Değerli izleyenler, şu anda Almanya'dan takipçilerimden Ahmet Akın abim geldi yanıma. Burada beraber üzümlere bakacağız. Kendi bağı da var aynı zamanda bu bölgede. Aynı zamanda zeytinleri de var. Videolardan beni takip ediyor. Aynı zamanda buranın gelişim sürecini, yani üzümlerin gelişim sürecini olsun, zeytinlerin gelişim sürecini olsun benim videolarımdan takip ediyor. Özellikle beni kırmadı. Evime kadar buraya ziyaretime geldi. Daha önce hiç görüşmüşlüğümüz yoktu. Tamamen sürpriz bir ziyaret yaptı bize. Çok da mutlu olduk. Beraber kahve falan içtik. Beraber de aynı zamanda üzümlerimize bakalım istedik. Kendi bağında taneler biraz daha güzel yetişmiş. Onun çünkü Sarıgöl tarafında bağları var. Sarıgöl istikametine doğru gittiğimizde üzümler biraz daha kaliteli yetişiyor. Bu Alaşehir Ovası'nda ise üzümlerimiz biraz daha pasif kalıyor. Yani bir anlamda gelişimi biraz düzensiz oluyor. Şimdi abimle özellikle bağımızı, üzümleri gezip bakımını yapacağız. Ben normalde burayı şu anda filizini kesiyordum. Filiz keserken abi üstüne geldi. Hatta bana dedi ki burada yeni iki tane sıra dikmişsin. Onu da videodan tanıdım. Özellikle evini de bu şekilde buldum dedi. O yönden çok teşekkür ediyorum abiye.
Ben teşekkür ederim.
Abi neler söylemek istersin? Burada uzun süredir Almanya'dan gelmiyorsun. Yeni gelmişsin ilk defa ziyarete.
Evet, şimdi ya ben burada çocukluğum burada yeriştiğim için vatan hasreti, tabii buraların toprağı, üzümü unutamıyoruz. Ama Almanya'da kaldığımız için takip ediyorum oradan. Yani oradaymış gibi yaşıyorum yani burada YouTube'dan izlediğim için. Çok memnunum bize buna gösterdiği, yaşattığı için kendisine teşekkür ediyorum. Videoların devamını bekliyoruz.
Allah razı olsun abi. İnşallah. Her zaman bu saatten sonra sağlığımız yerinde olduğu sürece ben videoları çekmeye devam edeceğim.
İnşallah.
Bir babamın rahatsızlığından kaynaklı zaten videoları çekememiştim. Ama bu süreçten sonra sağlığımız yerinde olduğu sürece, ailemizden birisi rahatsız olmadığı sürece ben bu üzüm üzerine olsun, köydeki yaşantımız üzerine olsun, bu şekilde sizin gibi ziyaretimize gelenlerin ziyaretleriyle ilgili olsun, bunlarla ilgili hep videoları çekmeye de devam edeceğim. Bizim buradaki üzümlerimiz biraz daha bir anlamda hani sizin bağlarınıza göre bir tık altta kalitede yetişiyor.
Teşekkür ederim inşallah.
Ama yine güzel yani şey olarak.
Güzel gene ama güzel yani. Maşallah güzel gene yani.
Bir sene burası özellikle abi dökme yaptı. Dökme yapsa da buradaki üzümü yani belli bir şekilde aldıktan sonra artık ben de burayı yenilemeyi düşünüyorum. Aslında bu yaşlı asmalardan da kaynaklı olarak yapabiliyor. Nasıl abi üzümlerim?
Maşallah çok güzel üzümlerin yani.
Sizin üzümler biraz daha güzel mi bu nazara göre?
Aşağı yukarı aynı yani. Çok aynı kalitede sayılabilir.
Evet. Nasıl üzüm fiyatları bu sene hiç bağınıza bakanlar oldu mu?
Saat bu sene üzüm fiyatları iyi fiyat bekliyoruz. Zaten piyasada üzüm az. Yani
Rekolte düşük değil mi bu sene?
üzüm tonaj az ama fiyatlar iyi olacağını zannediyorum. İnşallah olur. Allah bunu yemeği nasip etsin.
Abi bütün bağlarınıza ortak bakılıyor değil mi şu anda?
Bağlarım ortak bakılıyor.
Evet.
Memnunum ortakçımdan.
İşte böyle yani. Bağcılık güzel meslek. Gerçekten canlı canlı yaşamak.
Abi Almanya'da ne iş yapıyorsunuz?
Almanya'da ben bunun gibi yani tarım gibi yani bahçe işleri, peyzaj, teras, çiçek,
Yani bahçeli evin etrafını düzenleme üzerine işler mi biraz da?
aynı çimendir, çiçektir yani aynı bu meslek gibi yani sizin bağcılık.
Aslında bir anlamda buradaki şeyinizi orada devam ettiriyorsunuz yani.
Aynen.
Abime çok teşekkür ediyorum. Bana ziyarete geldiği için çok mutlu oldum. Değerli izleyenlerim, videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İstedin mi? Abi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Allah'a ısmarladık.
Ta buraya kadar beni ziyarete geldiniz.
Ne demek abi?
Beni mutlu ettiniz. Hayırlı yolculuklar diliyorum.
Her zaman.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.